Ebu'l-Feth Ömer İbni İbrahim el-Hayyami Horasan'ın Nişabur kentinde bin kırk sekiz yıllarında doğmuştur. Babasının çadırcılık mesleğinden dolayı kendisine Hayyam denilmiştir. Hayyam'dan söz eden en eski kaynaklar Nizami Aruzi'nin Çehar Mekale adlı eseri ile Beyhaki'nin Tetimmetu Sivanil Hikme isimli eseridir. Hint bilgini Govinda, astronomi bilgini Subrahmanya ile beraber Hayyam'ın Risaletun fi Şerhi Ma Eşkele bin Musadareti Kitab-ı Oklidus eserinden yola çıkarak Hayyam'ın on sekiz Mayıs bin kırk sekiz yılında sabaha doğru doğduğu sonucunu çıkarmışlardır. İmam Muvaffak'ın yanında ilim öğrenmeye başlayan Hayyam, felsefe, mantık, matematik, fizik, metafizik, tıp, astronomi gibi dönemin bütün ilimlerini tahsil etmiştir. Çağdaşları onu hikmet ve felsefede İbn Sina'nın devamı saymışlardır. Belh, Merv, Herat, Buhara, Rey, Semerkand ve İsfahan gibi dönemin önemli ilim merkezlerinde bulunmuştur. Beyhaki onun İsfahan'da bir eseri yedi defa mütalaa edip hıfz ettiğini ve Nişabur'a dönüp bu eseri olduğu gibi yazıya döktüğünü kaydeder. Hayyam İsfahan'da bulunduğu sıralarda Melikşah'ın desteğiyle bir rasathane kurmuş ve Celali takvimini hazırlamıştır. Tarihçi Beyhaki, Hayyam'ın ölüm tarihini anmamakla birlikte onun son saatlerini şu şekilde anlatmaktadır. Onun akrabalarından İmam Muhammed Bağdadi'nin bana anlattıklarına göre Hayyam bir taraftan dişlerini altından yapılmış bir kürdanla temizlerken bir taraftan da İbn Sina'nın Şifa adlı eserinin ilahiyat ile ilgili bölümünü inceliyordu. Tek ve çok başlıklı bölüme gelince kullandığı altın kürdanı kitabın arasına koydu ve adalet sahibi şahitleri çağır da vasiyette bulunayım dedi. Vasiyette bulunduktan sonra namaza durdu. Ne bir şeyler yedi ne de içti. Yatsı namazını eda ettikten sonra secdeye kapandı ve Allah'ım, biliyorsun ki ben kendi imkanım dahilinde seni tanıdım. Beni bağışla. Çünkü seni tanımakla sana yakınlık elde ettim dedi. Ömer Hayyam bu sözlerinden çok kısa bir süre sonra vefat etmiştir. Hayyam şair olma kaygısı gütmekten ziyade öylesine rubailer söylemiş veya yazmıştır. Kendi döneminde şairliğinden hemen hemen hiç bahsedilmez, daha çok bilim ve felsefe alanında tanınmaktadır. İnsanın yaratılışı, evren hakkında kendine has bir düşünce ve felsefe anlayışı vardır. Şiirde taklitten ziyade içinden gelenleri olduğu gibi ortaya koymuştur. Rubailerin ona aidiyeti tam bir kesinlik kazanmadığı için fikirleri hakkında genel bir kanaate varmak pek zor gözükmektedir. Ömer Hayyam'ın bazı eserleri şunlardır. Rubaiyat, Risaletun fil berahini ala mesailil cebr vel mukabele, Risale fi taksimi rub'id daire.